Bir video, bir çift ve 15 yaş farkı. Sosyal medya yine yerinden oynadı. Gündemin tam ortasında bu kez Ekin Mert Daymaz var. 34 yaşındaki oyuncu kendisinden 15 yaş küçük sevgilisiyle paylaştığı görüntülerle olay oldu. Videoda birlikte oldukları anlar vardı. Ama asıl kıyamet bu anların ifşa başlığıyla servis edilmesiyle koptu. Daymaz gelen tepkilere dayanamadı. Sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Net konuştu. O video eğlence amaçlıydı. Gizli saklı hiçbir şey yoktu. Daha da ileri gitti. Bizim neşemizi çarpıtıp iftiraya dönüştürenler önce kendi zihinlerine baksın dedi. Beliz Yürekli'nin 19 değil 20 yaşında olduğunu da özellikle vurguladı. İlk açıklamasını düzeltmesi dikkat çekti. İlk başta genç kadın demişti. Sonra ekledi 20 yaşındaki genç bir kadın. Daymaz hem kendi hem de sevgilisinin itibarının zedelendiğini söyledi ve duyurdu. Hukuki süreci başlattım. Peki soru şu, eğlence için çekilen bir an gerçekten linç sebebi olabilir mi? Görüntüler silinir, sözler unutulur ama bir insanın itibarı kolay onarılmaz. Gerçek bazen videodan değil, vicdandan okunur. Bu olay da gösterdi ki sosyal medyada her paylaşım bir linç davetiyesi, her gülüş bir hedef olabilir. Belki de artık sormalıyız, bir videoyu izlemek kolay, peki onun ardındaki insanı görebilmek ne kadar zor?